Bir yaz sabahı, şehirdeki apartman dairelerinde yaşayan Baba Zübeyir, anne Yadigar ve çocukları Mislina, Ezel ve Lina kahvaltı masasında bir araya geldi. Zübeyir, her zamanki gibi gazetesini okurken Yadigar çay fincanlarını dolduruyordu. Yadigar, ne dersin? Şu sahil kenarındaki villayı alalım mı artık? Yadigar, bence harika olur Zübeyir. Çocuklar da geniş bir bahçede oynamayı çok istiyorlar. Mislina, evet lütfen baba. Deniz manzarasında oynamak çok eğlenceli olacak. Bir de bisiklet süreriz sahilde, değil mi baba? Ve kumdan kaleler yaparız. Zübeyir, o halde karar verilmiştir. Hafta sonu gidip villaya bir bakalım. Bir hafta sonra aile sahil kenarındaki villaya taşındı. Yeni evlerinde ilk gün çocuklar heyecanla bahçede koşuşuyorlardı. Zübeyir, burası gerçekten bir cennet. Şehirdeki stresin hepsini ardımızda bıraktık. Haklısın sevgilim. Burada doğanın ve denizin keyfini çıkararak mutlu mesut yaşayacağız. Günler geçtikçe ailenin mutluluğu daha da arttı. Her sabah denizin huzur verici sesiyle uyanıyor, akşamları ise güneşin batışını izleyerek günü sonlandırıyorlardı. Ezel, baba burada yaşamak gerçekten hayal gibi. Evet oğlum, önemli olan da budur zaten. Hep birlikte mutlu olmak, İslam üzerinde huzurlu bir hayat sürmek. Yadigar, her gün şükrediyorum bu güzel yaşam için. Böylece Baba Zübeyir ve ailesi, sahil kenarındaki villalarında huzurlu ve mutlu bir ömür sürdürdüler. Doğayla iç içe, sevgi dolu bir yaşam sürdürmenin kıymetini her an yaşadılar ve bu mutluluğu paylaştılar. Aile, sahil kenarındaki villalarına yerleşeli bir hafta olmuştu. Bir akşamüstü Lina verandada oturmuş denizi izlerken yanında annesi Yadigar belirdi. Yadigar, Lina, ne düşünüyorsun orada tek başına? Anne, burada her şey o kadar güzel ki, denizde yüzmeyi ve kumda oynamayı çok seviyorum. Seni böyle mutlu görmek beni de çok mutlu ediyor, canım kızım. O sırada Zübeyir verandaya gelir ve Lina'nın yanına oturur. Ne anlatıyorsunuz bakalım? Lina, denizi sevdin mi? Evet baba, denize bayıldım. Ayrıca gece yıldızları izlemek de çok güzel. Doğru söylüyorsun. Şehirde bu kadar yıldız göremiyorduk. Hem sahilde yürüyüş yapmak da çok eğlenceli. Ezel ve Mislina ile her gün keşfe çıkıyoruz. O sırada Mislina ve Ezel de verandaya gelir ve Lina'nın yanına otururlar. Lina, hazine avı yapalım mı yarın? Evet, harika olur. Belki sahilde eski deniz kabukları ya da değişik taşlar bulabiliriz ve biriktirdiğimiz taşlarla küçük bir müze yapabiliriz. Yadigar, sizin bu maceralarınıza hayranım. Her gün yeni bir şeyler keşfediyorsunuz. Bu yüzden burada olmayı çok seviyorum. Hepimiz birlikteyiz ve her anı dolu dolu yaşıyoruz. Öyleyse bu akşam da hep birlikte sahile inip yıldızları izleyelim. Birlikte olmanın tadını çıkaralım. Lina ve kardeşleri neşeyle onayladı. Aile, sahil kenarındaki villalarında birbirlerinin sevgisiyle dolu huzurlu bir yaşam sürerken, her gün yeni anılar biriktirmenin keyfini çıkardılar.